Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi hemen geçiyoruz. Lan ekran kapandı. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. sekiz tane kutumuz maşallah. Ee, şimdi burada da bir tane ödülmüş. Ne ben de bilmiyorum. O savaş kutusu iyi, iyi, güzel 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 güzel. Burada da iki tanecik şeylerimiz var. İlk bir şeyler gelmiş, onları alalım. Bir şey. Arkadaşlar ilk üst taraftan başlıyorum. Altın aldık, güzel. Evet, karakter çıkmadan bir de karakterleri göstereyim. Öyle gördüğünüz gibi bir güzel karakter Nani. Şöyle göstereyim. Nani. Ee, bu kadar karakteri var. Az yani. Şimdi buradan başlayayım. İlk savaş kutusu. Açtım, bir şey çıkmadı. Açtım, bir şey çıkmadı. Oğlum çık hadi. Hadi bismillah. Mega kutu, ben bekliyorum. Evet geldim arkadaşlar, açıyoruz. Altı. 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 İnşallah aksesuar çıkmaz. Ay, Pam çıktı. Pam. Okey. Şimdi savaş kutusu. Ay, savaş diyorum, büyük. Hadi geçelim. Allah'ım inşallah hadi bir karakter, hadi bir karakter. Oy, Frank çıktı. Oğlum bu ne? Oğlum iki karakter. Hadi buradan da bir karakter çıkmadı. Ben de daha belamı istiyorum herhalde. İki karakter. Hadi bu da bin oldu. Hemen bunu da basalım. Ki çıkmasın. Lan. Ay, iki karakter. Pam. Ay Frank. Ve Pam. Oğlum bir şey çıksaydı. Bak. Ya şu çok iyi olurdu da neyse ya. Şu da çok iyi olurdu. Bibi de çıkabilirdi aslında. Bibi, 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 Bibi. Ben Bibi Pam'den daha çok seviyorum. Bibi adam gerisi yalan. Evet arkadaşlar, videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi daha çok böyle şey istiyorsanız arkadaşlar. Ay ismini unuttum ben. Şaka şaka. Arkadaşlar daha çok kutu açılımı istiyorsanız, Pam ve Frank çıkmasını istiyorsanız bir de arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve ekran düştü ve bay bay.